Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'ın kelimeleri adedince La ilahe illallah, yarattıkları adedince La ilahe illallah, arş ağırlığınca La ilahe illallah, semalar dolusu La ilahe illallah, bunlarla beraber bunların mislince La ilahe illallah, bunlarla beraber bunların mislince Allahu Ekber, bunlarla beraber bunların mislince Elhamdülillah. Allah'ın adıyla Allah'a tevekkül ettim. Allah'a dayanmaktan başka kudret ve kuvvet yoktur. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin ahdin ve vaadin üzere bulunuyorum. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahlarımı da itiraf ederim. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir kimse günahları bağışlamaz. Allah'ım, günahlarımı bilmeden ve haddimi aşarak işlediğim kusurlarımı, benden daha iyi bildiğin bütün suçlarımı bağışla. Allah'ım, ciddi veya şaka olarak yaptığım yanlışları, hataen ve kasten işlediğim günahlarımı affeyle. Bütün bu kusurların bende bulunduğunu itiraf ederim. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum, ölçüsüz bir şekilde işlediğim ve benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle. Öne geçiren de sen, geride bırakan da sensin. Senin gücün her şeye yeter. Ya Rabbi, bu ana gelinceye kadar benim elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan, ayağımdan ve elimden bilerek veya bilmeyerek meydana gelen bütün günah ve hatalarıma tövbe ettim, pişman oldum. Küfür, şirk, isyan, günah ve kusur her ne türlü hal vaki oldu ise cümlesine tövbe ettim. Pişmanlık duydum. Bir daha yapmamaya azmü cezmü kastettim.
Sen bu tövbemi kabul eyle. Nefsime uyup şeytana tabi olup da aynı günah ve kusurları bir daha tekrar etmeme imkan verme ya Rabbi. Bir daha iman ve ikrar ediyorum ki peygamberlerin evveli Adem aleyhisselam, ahiri ise Hazreti Muhammed aleyhisselam, bu ikisi arasında her ne kadar peygamber gelip geçtiyse bunların cümlesine inandım, iman ettim. Hepsi de haktır ve gerçektir. Bütün peygamberlere, onlara gönderilmiş olan ilahi kitaplara ve içindeki emirlere şeksiz ve şüphesiz iman ettim. Dilimle ikrar, kalbimle tasdik ediyorum. Ve yine iman ve ikrar ediyorum ki en son kitap Kur'an-ı Azimüşşan ve en son peygamber de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Allah'ım bana sevgini, senin katında sevgisi bana fayda verecek kimsenin sevgisini ihsan eyle. Allah'ım sevdiklerimden bana verdiğin nimetleri sevdiğin şeyler için bana kuvvet kıl. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, beni cezalandırmaktan vazgeç ve beni affet. Şüphesiz sen çok bağışlayan, çok merhametli olansın. Allah'ım bedenime sağlık ver, gözüme sağlık ver, sağlığı benim varisim kıl, son nefesime kadar beni sağlıklı eyle. Halim ve kerim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Ulu arşın sahibi Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Her türlü övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah'ım senden bütün hayırlı işlerde sebat etmeyi ve doğruda kararlı olmayı istiyorum. Senden nimetlerine şükretmek ve sana en güzel biçimde ibadet etmek istiyorum. Allah'ım sana teslim olan bir kalp, doğru sözlü bir dil ve dosdoğru bir ahlak istiyorum. Bildiğin günahlarımı bağışlamanı istiyorum. Bildiğin her türlü hayırdan istiyorum. Bildiğin bütün şerlerden sana sığınıyorum. Şüphesiz sen gaybları en iyi bilensin. Allah'ım kalplerimizi birleştir, aramızı ıslah et, bize kurtuluş yollarını göster, bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar, bizi her türlü çirkinliklerden, açığından ve gizlisinden uzaklaştır. Bize kulaklarımızı, gözlerimizi, kalplerimizi, eşlerimizi ve neslimizi mübarek eyle. Tövbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tövbeleri çok kabul edensin, çok merhametlisin.
Bizi nimetlerine şükredenler, nimetlerinle seni övenler, verdiğin nimetleri kabul edenler eyle ve bize nimetlerin devamını ihsan eyle. Ey Rabbimiz, bize tarafından rahmet ver ve bize şu durumumuzdan bir kurtuluş yolu hazırla. Rabbim, gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır, dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Ey Rabbim, şeytanların vesveselerinden sana sığınıyorum. Ey Rabbim, onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım. Ey Rabbimiz, senin rahmet ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tövbe eden ve senin yoluna gidenleri bağışla. Onları cehennem azabından koru. Rabbimiz, onları da onların atalarından, zevcelerinden, nesillerinden iyi olanları da kendilerine vaat ettiğin adın cennetlerine koy. Şüphesiz aziz ve hakim olan sensin. Allah'ım, ben kendime çok zulmettim. Günahları bağışlayacak ise yalnız sensin. Öyleyse tükenmez lütfunla beni bağışla. Bana merhamet et. Çünkü affı sonsuz, merhameti nihayetsiz olan yalnız sensin. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i mağfiret eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e rahmet eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Zafer nasip eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i bir araya getir. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i ıslah eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'in sıkıntılarını gider. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Senin izzet ve kudret sahibi olan Rabbin, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır, yücedir. Peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha me selavat.